Türk Devletleri ile Turan Özel Ekonomi Bölgesi kuruluyor. Amaç Türk devletleri arasındaki ekonomik ilişkileri güçlendirmek. Üye ülkelerle ticaret hacminin yüz elli milyar dolara çıkarılması hedefleniyor.
Türk Devletleri Teşkilatı'na üye ülkeler arasında Turan Özel Ekonomi Bölgesi kurulacak. Türk devletlerinden gelen ürünler hiçbir engele takılmadan hızlı bir şekilde Avrupa'ya ihraç edilecek.
Türkiye, Macaristan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Kazakistan, Özbekistan, Kırgızistan ve kısmen de büyük ihtimal Türkmenistan'ın içinde yer alan Azerbaycan'ı içinde bulunacağı bir ekonomik bölge olacak. Yani serbest ticaret bölgesi olacak.
Türk Devletleri Teşkilatı üyesi ülkelerin toplam nüfusu yüz altmış milyona yakın. Ülkelerin toplam ekonomik büyüklüğü bir trilyon altı yüz milyar doları buluyor. Amaç Türk devletleri arasındaki ekonomik ilişkileri güçlendirmek.
Bizim aramızda yaklaşık yirmi beş otuz milyar dolarlık bir ticaret hacmi var. Bu hem Türkiye için çok yüksek bir seviye değil, hem de Türk Devletler Teşkilatı'nın potansiyelini bence yansıtmıyor. Bu kurulacak Turan Ekonomik Serbest Bölgesi de bunu aslında otuz milyar dolar değil yüz milyar dolar, yüz elli milyar dolara çıkarmayı amaç ediniyor.
Turan Ekonomi Bölgesi aslında bir serbest ticaret bölgesi anlamına geliyor. Bölgede gümrük vergileri düşük olacak. Üye ülkeler karşılıklı serbest ticareti geliştirebilecek.
Türkiye'nin e, ticaret kültürünün o bölgelere aktarılması hem de o bölgelerin dünyaya daha fazla entegre edilmesi açısından ben çok değerli, çok kıymetli görüyorum bu alanı. Aslında Türk Devletler Teşkilatı üyelerini biz Turan Ekonomik Serbest Bölgeleriyle aslında Rusya'ya olan, Çin'e olan ekonomik ticari hacimde bağlılığını azaltmayı hedefliyoruz. Yani güçlü Türkiye, güçlü e, Turan, güçlü e, Türk Devletler e, Teşkilatı demek.
Bir tür serbest bölge olacağı için Türkiye'nin özel sektör tecrübesi Türk devletlerine daha kolay aktarılacak. Bölge ülkelerinin ekonomik kapasitesi ve altyapısı güçlendirilecek.